Şimdi aklın yolu bir Mustafa. Yani burada çok üstün zeka sahibi olmak gerekmiyor. İfadelere baktık, bakınca anladık. O biri işte halı uçtu diyor, o biri yok uçmadı diyor, biri yok yerde geziyor deyince bu kez biz dedik yani bu işte bir iş var. Yani bu neden yani bir ortada halı biri uçtu, biri yere düştü, biri havaya kaçtı dediğin zaman dolayısıyla burada bir şey var. Doğru tektir ama bunların hepsi farklı farklı verdiği için tabii ki 15 kişi de bu nedenle ceza aldı. Biliyorsun ikinci davada da. Böyle de bir durum var. Bu attığın görüntü, evet az önce attığım görüntü. Şimdi burayı daha önce video vermişlerdi. Çok net gözüküyordu. Ben orada kırmızı tomofili yanlış yere koymuşsunuz dedim. Orada ev var, araba yolu yok demiştim. Bu tarafa almanız lazım demiştim. Paylaşım da yapmıştım.
Evet.
Şimdi burada o görüntü çok kötü olduğu için daha henüz öyle oturup da büyütme şansım da olmadı. Bakayım dedim, acaba kırmızı tomobilin yerini mi değiştirdiler yoksa aynı yerde unuttular mı? Yol çünkü orada yok. Şimdi iddia bu. Buradaki aracın Nevzat'ın arabası olduğu söyleniyor. O zaman çiftlik kamerasındaki kırmızı araba kimin? Hem de oradaki net gözüküyor. Öyle yani bunlar gibi gölge mölge değil. Öyle bir gölgeden araba çıkartmıyorsun. Orada net kabak gibi kırmızı Şahin gelip geçip gidiyor. Ne kadar arası da yani yaklaşık taş patlasın 50 metre. Hadi 50 metrelik şeyden gösteriyor kamera. Gelip Şahin geçip gidiyor önünden, kırmızı Şahin. Burada ise 800-900 metreden sözde bu Şahin olduğunu söylüyor. Yani araç kırmızı olduğunu söylemiş. Görüntüde tam netlik yok. O ağaçların yol bu tarafındaydı daha önce aslında normal. Havadan görünen görüntüde. Burada ise bu tarafa koymuşlardı. Eğer aynı görüntüyse aynı hataya devam etmişler. Yok değilse o zaman fark ettiler bizim söylemimiz üzerine arabanın yerini değiştirdiler. Bu da bunu göstermiş oluyor. Yani istediği araba istediği tarafa koyabiliyor ki burada şöyle bir cümle kullanmış az önce enterpolasyon, tamam mı? Bunu cümleyi kullanmış kendisi. Burada ben bunu internetten de baktım. Burada ne tahmini piksel olarak söylüyor. Yani bazı yerlere tahmini pikselleri kendi doldurmuş oluyor. Kendi açıklamasında ekstra piksellerin bir şekilde enterpole edilmesi gerekir diyor. Kendi raporunda da söylüyor. Yani burada yapay zekaya bir nevi söylüyorsun.
Resmi yapay zeka sana dolduruyor abicim. Boşluklarını oraları biraz biraz daha dolduruyor. Ekstra piksellerle sana görüntüyü netleştirmiş oluyor. Tabii bu pikseller
Ama bu şey değil mi? Bu bulunabilir yani. Bu teyit doğrulanabilir yani. Yani bu evet bu görüntüyle oynanmıştır denilenebilir.
tabii.
Niye böyle bir
Tabii. Yani bunu zaten verdiğiniz zaman bu kullandığı tekniği falan gördüklerinde de bunun oynanmış olduğunu kendileri de mesela en basitinden kriminale falan gönderdiklerinde baktıklarında oynanmış olduğunu söyleyebilir. Der ki burada videoda yüksek çözünürlüğe geçerken ister istemez kullandıkları teknik neymiş? Süper çözünürlük. Mesela kendi söylüyor kullandığı tekniği. Burada ekstra piksellerden bahsediyor. Ekstra pikseller olmayan pikseller. Yani şeyde yok böyle bir şey. Ekstra piksel atıyor. Doldurarak bir nevi oraları, boşlukları doldurmuş oluyor. Ben bunu hatta daha önce söyledim. Dedim ya kilimi halı yapmak için çok çoğunu araya piksel atarsın, biraz daha sıklaştırırsın. Ama yine dedim halı olmaz neticede. Yani net bir görüntü çıkmaz. Dedim bunu. Bugün gördüğümüz şey bu işte. Yani araya piksel atıp biraz doldurarak resmi daha canlandırmak. Bu ne içindir? Bu manzara resmini işte daha güzel göstermek. Görselliği güzel olsun, bakılsın. Ama gerçeği bu değil. Yani gerçek değil artık. Gerçekten çıkmış oluyorsun. Gerçek neyse o. Hiçbir şeyini oynamamanız lazım. Şimdi Ulusal Kriminal Büro'nun ve Profesör Dirk'in yaptığı olay bu işte. Mahkemelerin kabul ettiği teknikle çalışmışlar adamlar. Bu şekilde çalışıyor adam. Yoksa Dirk'e bugün deseniz belki de ya Dirk sen şunu daha böyle güzelleştir. O dedim ya çiçek bile ekebilirsin. Yani böyle evlerin önüne güzel buketler, kasımpatılar işte begonyalar falan böyle güzel. Hatta birkaç muhabbet kuşu, papağan koyabilirsin mesela resmi istediğin gibi. Mesela bunu yapabilirdi. Dirk'e de söylesen ya hocam şuralara mesela biraz bir şeyler ekler misin? Yani şöyle süs olsun, daha güzelleşsin. Ne var onu? Ben de eklerdim. Sen ekleyemez misin Mustafa? Şimdi o köyü güzelleştiremez miydin? 10 numara yapardık burada oturup.
anında tam böyle bir İskandinav köyü ya da İsviçre falan o tarafta bir köye çevirebilirdik aslında.
Ama yani işte bunu yapamayız. Mahkeme böyle bu şeyi kabul etmiyor arkadaşlar. Yani mahkeme sade, net kabul ediyor. Değişiklik yapmayacağın üzerinde diyor. Oynama yapmayacağın. Sadece renk, kontrast yani açıklık, koyuluk, sertlik, negatife de çevirebilirsin. Yani sadece onun üzerindeki herhangi bir yere dokunmayacaksın diyor. Ama diyor bu renklerle aç kapalı yapabilirsin. Ama üzerine yok ben ekstra pikseller atayım, doldurayım, biraz daha netleşsin dediğin an iş değişiyor. Şimdi şu an attığın o ekstra piksel bu gösterdiğin görüntü olmasın.
Hani nokta gösteriyor ya böyle.
Evet.
O attığın piksel onlara denk gelmesin. Hadi attığın oraları doldururken o ona denk geldi. Ne yapacaksın şimdi? Ahır bölgesinde hareketlilik var deniyor iki raporda da. Bunlar diyor ki ahır bölgesinde hiçbir şey yok diyor. Ya peki başka bir kamera kaydı daha çıkıp da o ahır bölgesindeki hareketliliği gösterse ne yapacak?